Arkadaşlar, yepyeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Önce bir sesi kısalım biraz. Aynen. Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir oyun çıkar. Hadi lan, mermi oraya gitmiyor. Güzel, ben gözüm görmüyor ki. Lan basacağım ben. Arkadaşlar bu sefer Ronaldo'yu almadım, dedim bir Alok'la oynatayım. Güzel güzel. Hepsini takımdakiler aldı ama sıkıntı yok.
Follow me. Follow me.
Arkadaşlar bunları alsak çok güzel olacak. Hepsi buraya baskına geliyor. Gelecekleri varsa gelecekleri de var. Hadi hadi hadi, neredesiniz? Hadi bekliyorum. Ha. Oo güzel güzel. Lan silah almadık. Sıkıntı yok. Ne alalım? XM8 alalım. Buzu gene alamadık. İki kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Hasarımız güzel de kill yok.
Follow me.
Lan! Sıksana. Lan! Hepsini düşürdüler. Lan. Hadi sık. Sık kilimi al. Oha lan, kilim de gelmedi. Arkadaşlar bu eli almalıyız. Ben buradan bir çifteli alacağım. Dalacağım. Bizi burada görürler de. Mecburen de alacağız. Dur dur dur, bana da bir silah. Kanka yaptığın da güzel bir şey mi? Lan aynı silahlar aldı. Lan dur dur dur. O bomba nereden geldi? Lan. Kurdu alalım. Arkadaşlar ben hiç vurmuş muyum? 3 kişi vurmuşuz. 1400 hasar.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. İnşallah kanalımız çok daha ileri yerlere gelecektir. Hissediyorum. Güzel olurdu. Bu sonuncusu da çok pusuyor ya. Ha buldum. Dur dur dur. Lan bir kişi değil. Buradan gideceğim, buradan gideceğim. Aldık aldık sonunda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz, cansınız.